Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tomi. Arkadaşlar var ya, bugün en güvenli sığınağı yapan kazanır yapıyoruz ve bugün yanımda Kaan var.
Merhaba arkadaşlar, ben varım.
Evet arkadaşlar, bugün Kaan'la birlikte en güvenli sığınağı yapan kazanır yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum abicim. Vallahi var ya, inanılmaz bir sığınak yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunlar Mahmut abi gelip roket diyecek değil mi Kaan?
Evet abi, vallahi Mahmut abi gelecek, roket atacak sığınağımıza.
Vallahi öyle arkadaşlar. O yüzden size videoya geçmeden önce hemen şu an videoyu benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Şu an videoyu benim kanalıma abone olun arkadaşlar. Vallahi bize sığınağımızı hemen yapmaya başlayalım abicim. Şu şekilde yapacağız ama bize sığınak kapısı var mı bilmiyorum arkadaşlar. Sığınak kapısı var mı bilmiyorum. O yüzden buraya demirlerle bir şey yapacağım. Tahta ve demirler kullanarak bir giriş yapacağım. Ama tabii ki bu girişi yapmadan önce arkadaşlar şu şekilde şöyle insek, tamam mı? Aa, bir dakika bir dakika, yanlış yaptık. Dur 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 dur. Şöyle gelsek, şöyle şöyle, tamam tamam arkadaşlar. Şu an böyle direkt temeli attık bakalım var ya arkadaşlar. Eğer bu sığınak hayatta kalmak zorunda, yoksa biz de gideriz abicim. Sığınak giderse biz de gideriz.
Abi bu yönden çok sıkıntı var ya. Ha, vallahi çok sıkıntı bende bu yönden.
Vallahi o yönden zaten sıkıntı abicim, en sıkıntı olan o yön ya zaten ya. Allah Allah, tamamdır arkadaşlar, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Fazla da zaten inmeyelim. Bu kadar gayet yeterli bir şey arkadaşlar şu an. Tamamdır. Hemen arkadaşlar buradan var ya, şuraya böyle bir giriş yapacağım. Burası böyle olacak. Böyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamamdır arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaptık. Şöyle buraya yaptık arkadaşlar. Böyle gidebildiğimiz kadar gidelim. Ondan sonrasında böyle gidelim. Allah, bir dakika, yanlış bir şey yaptık sanki. Şu an neredeyiz? Şuradan şöyleyiz arkadaşlar. Bunu hemen size abi yanlışlıkla şey almayı unuttuk arkadaşlar şu an. Yanlışlıkla şunu almayı unuttuk. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Tamamdır. Ondan sonrasında şöyle arkadaşlar yukarıya doğru çıkalım. Sonrasında bunu seçelim arkadaşlar. Sonra bunu yazdık mı abicim buraya var ya, efsane olacak ve evet arkadaşlar, ayda sınırı geçmiş ama sınırın bir önemi yok arkadaşlar zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bakın normalde böyle gitmişiz ama bu kadar küçük yapmışız biz yanlışlıkla. Aynen. Bakın bu kadar küçük yapmışız arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Burayı seçeceğiz. Ondan sonrasında arkadaşlar şöyle bir çıkalım bakalım. Şöyle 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 bir çıksak arkadaşlar. Şöyle, aa tamamdır. O zaman şurayı bir seçelim. Ondan sonrasında ayda dur, direkt şöyle şunu yazarsak arkadaşlar. Tamam abicim. Tam istediğim gibi oldu arkadaşlar. Şu an tam harbi istediğim gibi oldu. Ama yani şöyle bir sıkıntımız var. Şurayı bir seçelim. Burayı seçelim. Üstü kapatalım arkadaşlar. Yani üstü şöyle şimdi idareten bir kapatalım. Tamamdır vallahi arkadaşlar. Temelini attık. Şimdi şuraya merdiven koyacağım.
Vallahi ben böyle küçük bir yer yaptım arkadaşlar ama üstü keşke böyle yapmasaydım. Üstü bence biraz yanlış yapmışım. Böyle bu yanlış yazdım ya. Hemen şöyle şunu seçtik arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle tekrardan bunu yazalım abicim büyük odamızı. Tamamdır. Bakın arkadaşlar bizim giyisimiz böyle küçük bir giyisimiz oldu. Vallahi daha tatlı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hemen şöyle şuradan arkadaşlar merdivenimizi alalım. Vallahi şöyle şimdi bunları koyacağız arkadaşlar. Hatta bu merdiveni değil de arkadaşlar. Özel merdiven olacaktı.
Ama o nerede bilmiyorum. O yüzden ben bunu koyacağım direkt. Vallahi hiç uğraşamam vallahi abicim. Allah bak bunu da koyamadık. Heh tamamdır. Şunu da koyduk. Tamam arkadaşlar. Bu yerin üstünü nasıl kapatacağım bilmiyorum. Ama yani kapatayım ben bir şekilde. O önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu var ya. Şöyle hemen bakalım bu yün müymüş arkadaşlar. Böyle aşağı yumuşak olsun. Evet yünmüş arkadaşlar. Hemen böyle bunu seçtik. Bunu seçtik. Ben şunu işte arkadaşlar hep bir iş yapıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar tabii ki obsidian falan kullanmamız yasak diye biliyorum değil mi abi?
Evet kan obsidyen falan kullanmamız yasak arkadaşlar, onları kullanamıyoruz. Ne obsidyen ne end taşı ne başka hiçbir şey kullanamıyoruz abicim. Yani sadece normal evde kullanabildiğimiz eşyaları kullanarak bir kendimize sığınak yapmaya çalışıyoruz. Zaten zor tarafı da orada başlıyor abicim. Çok zor ya.
Öyle öyle abi gerçekten de çok zor yani Allah Allah. Bence de zor yani. Ama var ya ben vallahi çok hızlı yaptım ya. Allah Allah ben niye bu kadar hızlı yaptıysam. Hemen arkadaşlar şöyle şöyle seçelim. Tamamdır. Ondan sonrasında şunu bir kırsak, şunu seçsek, bunu tekrar koysak, hemen aşağı insek, böyle bunu kırsak, bunu seçsek, sonra böyle bunu koysak. Heh tamamdır arkadaşlar, biraz fazla tahta oldu gibi sanki ama abi önemi yok diye düşünüyorum yani. Tamamdır arkadaşlar, içerisi çok güzel oldu.
Vallahi arkadaşlar var ya, hemen şunu seçsek, hemen şöyle arkadaşlar bizim hemen şunu yazalım abicim. Şöyle tatlımızın kodunu yazdık mı? Vallahi daha iyi oldu abicim. Var ya süremiz de çok kısıtlı. Mahmut abi bir her an gelebilir kan yani, ne kadar hızlı o kadar iyi abicim şu an yaptığım şey. Haberin olsun, çok hızlı yapmak zorundayız.
Ya abi nasıl olur ya Allah Allah. Mahmut abi şöyle gelmesin hemen.
Yok abim süremiz var işte ya. Mahmut abi süre uyuyacak yani. Bize uyumayacak ya adam. Allah Allah, hemen arkadaşlar durun ya, keşke şöyle seçmeydim. Tamam abicim şöyle seçelim. Şöyle daha makul arkadaşlar. Tamamdır. Şu kaçmış? Şu 5 nokta kaç? 5.5'miş arkadaşlar. Hemen ondan sonra bunu seçtik. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar yaparsak. Allah yanlış yaptık abicim bak. Yanlışlıkla üstü seçmişiz şu an abicim. Hemen. Ulan Allah Allah yazamadım abicim, yazamadım ya. Şöyle arkadaşlar şimdi şunu seçsem tamamdır. Hoppala 5.5 yaptım. Ama yine olmadı sanırım. Aynen yine olmadı. Şimdi oldu arkadaşlar valla, ama burası böyle niye oldu? <laughs> Allah Allah, burası bir garip oldu valla, bir dakika. Ama güzel de durdu arkadaşlar ya. Valla şöyle yapsak arkadaşlar aslında. Hoppala bunu seçtik. Bunu seçtik. Bu kaçmış? 5.5'miş yani aynısını yazsak olur sanırım. Aynen abim aynısını yazsak oluyor arkadaşlar. Şöyle şunu seçsek, sonrasında böyle bunu seçsek. Vallahi abim içerinin görüntüsü tabii ki önemli değil arkadaşlar canımızdan ama bunu yapmak zorundayız tabii ki de. Yapacak hiçbir şey yok. Oha o ne arkadaşlar öyle ya. Tamamdır vallahi. Şimdi oldu. Şimdi var ya arkadaşlar buraya efsane bir merdiven yapmak zorundayım. Buraya bir kapı yapacağım arkadaşlar böyle. Çok güzel bir kapı yapacağım. Bakalım şöyle çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. O yüzden arkadaşlar Allah yanlışlıkla bir yeri kırdık vallahi. Nereye kırdık? Şöyle yukarıya koyduk. Tamamdır. Hemen arkadaşlar şuradan var ya bunu alalım abicim. Şimdi demir kullanarak bu demirden merdivenleri yapacağız arkadaşlar. Şuradan da hemen şöyle bir demirimizi aldık mı? Tamam arkadaşlar. Şöyle vallahi koyarsam hop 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 tamamdır arkadaşlar. Şöyle şöyle ayda şundan dolayı çıkamıyoruz ki. Şöyle çıkarsak sonra böyle. Bak hep yukarıyı kırmak zorundayız değil mi abicim? Evet çünkü biz yanlış yaptık arkadaşlar. Olamaz ya. Vallahi yanlış yapmışız. Bakın bu buradaydı ya. Bu direkt burada başlayacaktı yani. Neyse abicim artık böyle başladık. Tepeyi kıra kıra gideriz arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz yani. Şöyle kıra kıra gideriz tepeyi. Tamamdır. Hop hop tamam arkadaşlar. Şöyle şurayı kırsak. Vallahi var ya biraz yanlış yaptım ama Umarım değer arkadaşlar. Umarım değer yani. Şöyle şuraya kapattım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi var ya buradan arkadaşlar neredeydi bu trap token? Tamamdır vallahi. Şöyle şunu aldık. Hoppala böyle arkadaşlar şimdi böyle bunları seçtik. Tamam. Allah şöyle şunları da seçersek arkadaşlar. Şöyle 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 bunları da demirle kapattık mı? Vallahi arkadaşlar bakın böyle oldu. Şöyle var ya direkt içeriye girelim abi bizim en iyisi. Tamamdır. Vallahi içeri de girdik arkadaşlar. Bu tarafta böyle oldu. Bu tarafı var ya kasa şeyiyle kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle yani. Kasa. Abi o tarz bir kasa değil ama kasa çıkar mı ki, bulabilir miyiz o banka kasasını? Vallahi hiç zannetmiyorum ama banka kasasını bulmak zorundayız arkadaşlar. Aha buldum. Buldum. Nerede buldum? Aha burada arkadaşlar. Oo şunu alalım abicim şöyle var ya. Şöyle arkadaşlar şöyle şunu şuraya koysak vallahi felaket oldu arkadaşlar açıkçası. Şimdi şurayı da şöyle kapatsak aslında vallahi tamamdır arkadaşlar yani. Şöyle bakarsak çıkamıyoruz ama böyle burayı kırmak zorundayız. O zaman arkadaşlar ne yapacağız biz de? Allah yanlışlıkla kendimize kapattık kapıyı. Şöyle kapatacağız yani. Tamamdır arkadaşlar, anca böyle oldu vallahi.
Vallahi arkadaşlar var ya hemen şimdi bu ne şey oluyordu, bunu böyle mi yapıyorduk? Allah Allah. Ha vallahi yaptım herhalde, bakayım. Vallahi şunu da yaptım arkadaşlar. Şunu da yaptım bu şeyi. Ha tamam. Şimdi size evi dizayn etmekte arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar var ya. Şimdi şöyle bunu buraya koyduk vallahi bak bu işi çok güzel oldu arkadaşlar böyle. Şimdi ben buraya böyle bir kendime bilgisayar yeri yapacağım arkadaşlar. Bu nasıl oluyormuş? Bu böyle koyuluyormuş. Şurada şöyle bir tane hoppala kelmamızı koyduk. Var ya var ya fena oluyor abicim. Fena oluyor yani. Şöyle arkadaşlar şunu da şöyle koysak. Tamamdır. Bu nasıldı? Bu böyleydi. O zaman şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Şöyle şunları alalım. Evet tamam. Şöyle şunları aldık mı? Vallahi arkadaşlar var ya. Bunların hepsini burada görünen hepsini almışım. Ama bir yastık yatağımız eksik sanayım. Şöyle şunu şöyle koyduk arkadaşlar. Tamamdır. Aynen bak buraya kaşamız da eksik. Kaşamızı koymayı unutmuşuz. Allah bilgisayar çalışmaz yani arkadaşlar. Tamamdır valla. Şimdi şu bak şunu da koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Bunları da şöyle şuraya koysak aslında. Buraya direkt yatak şeyi yapacağım çünkü ben. Yatağımız yok ama valla Allah Allah. Neyse arkadaşlar şuradan var ya şunu şöyle bunu mu alsak? Hay ya. Ya yatak şeysi nerede? Yatak şeysini bulamadım. Hah buldum valla. Şimdi var ya şöyle arkadaşlar şunu alalım. Ondan sonra buraya gelelim. Bak ayakkabılı almamışlar. Ayakkabı alalım. Ondan sonra arkadaşlar buradan bunu da alalım. Ay ya çok güzel oluyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel oluyor. Bakalım burada başka bir şey var mı arkadaşlar böyle? Allah Allah. O zaman şunu alalım biz valla. Başka bir şey bulamadık ben yani. Şöyle arkadaşlar bunu buraya koysak. Böyle bunları buraya koysak. Ayakkabımızı da şöyle koysak arkadaşlar. Tamamdır. Böyle bunu arkadaşlar böyle buraya koyduk. Böyle arkadaşlar saati de buraya koyduk. Saatlerin haberimiz uyuşsun yani arkadaşlar. Şimdi var ya yatağımız yok. Aha yatak şuradaymış arkadaşlar. Yatağı nasıl görmedim ben. Ha şöyle yatağımızı koyduk. Vallahi var ya çok güzel oldu abi. Benimki bitti.
Vallahi iyi abicim, benimki de bitmeye yaklaştı ya. Vallahi arkadaşlar var ya şu köşe tarafı böyle depo tarzı yapacağım arkadaşlar. Böyle böyle depo tarzı yapacağım yani şu köşe tarafı. Şöyle şunları da koyarsak arkadaşlar. Yani sığınakta en önemli olan şey tabii ki de bunlardır arkadaşlar. Sığınakta bunlar çok önemli olur abicim. Şöyle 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 şunu koysak, şöyle de bunu koysak, böyle de bunu koysak. Vallahi arkadaşlar bunun tepesine bunları koysak. Bakın şunlar da var arkadaşlar. Şöyle şunları da koyalım aslında şuralara. Tamamdır. Böyle bunlar da var. Allah şunları atalım, şunları hemen atalım arkadaşlar. Bakın şunları koymamışız. Şunları koysak, şunları koysak tamamdır arkadaşlar. Şöyle şunları da tekrardan koyalım. Bak muzu fazla koymuşuz abicim. Muzu yanlışlıkla fazla koymuşuz arkadaşlar. Hemen şöyle şunu koyduk. Hoppala tamamdır arkadaşlar valla.
Şöyle şuraya koyarsak arkadaşlar şunu, tamamdır. Vallahi bakın burası böyle yeme yerim oldu arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Canım sıkılmasın diye arkadaşlar şöyle bir tane kendime televizyon ünitesi koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar şöyle şunu koysam. Şöyle hemen masamızı alsak şuradan şöyle masamızı koysak. Allah yanlışlıkla şey yaptık. Ah tamamdır. Şimdi arkadaşlar var ya burayı da böyle yaptık arkadaşlar ama şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi yatağımız yok abicim. Şimdi bir tane kendimize yatak alalım arkadaşlar. Şöyle bir tane güzel tekli kırmızı bir yatak alalım arkadaşlar. Şöyle şurada yatağımızı koysak. Vallahi tamamdır.
Çıkın lan bab çıkın oğlum, hadi zamanınız bitti.
Allah zamanımız da bitmiş arkadaşlar. Tam denk geldi. Bakalım nasıl. Vallahi da güzel olmuş arkadaşlar.
Selamun aleyküm la Allah Allah, ne ördünüz ben, nasılsınız?
Allah abi hoş geldin ya, sen nasılsın?
İyiyim la iyiyim, nasılsın sen ka, sen ne yaptın, nasılsın?
İyiyim abi, ben de iyiyim.
Ha iyi, çekilin bam da vallahi her birinize şundan 5 tane roket atacağım. Var ya şimdi 5 tane roket atınca kim ki ayakta kalırsa ona göre göreceğiz.
Tamam abi o zaman istersen bir gezdir ya, yine de izleyicileri direkt böyle bombalama etrafı.
Lan sen bana işimi mi öğretiyorsun oğlum lan, vallahi sana 10 tane atarım ha.
Tamam tamam abi, özür dilerim özür dilerim ya.
Hep böyle adam olur Allah Allah. Çekil ben şuradan çekil. Ha şöyle hellalla. Bakalım arkadaşlar bununki nasıl olmuş? Bu ne yapmış oğlum böyle Allah. Bir tane şuraya yapsa yetiyormuş yani de. Neyse böyle yürüyorsun. Oo, böyle aşağı demirleri mermirleri kasa böyle yemek yerleri falan bayağı büyük yapmış. Güzel yapmış vallahi bu. Bakalım şimdi Kaan'ınkine gidelim arkadaşlar. Allah bir dakika Kaan'ınkine niye gidemedik ya? Allah Allah şöyle lan Allah Allah Kaan'ınkine gidemedim vallahi. Kod çalışmıyor arkadaşlar. Kodumuz ne yazık ki bozulmuş sanırım yani. Hemen şöyle gidelim şimdi. Tamamdır vallahi. Şimdi geldik buraya. Şimdi Kaan 2 böyle tehli böyle. Kaan 2 niye bu kadar garip be? Oğlum Kaan 2 valla güzel olmuş da. Allah Allah Kaan ev gibi yapmış biraz. Valla Kaan 2 yalan olacak gibi ha biraz. Kaan haberin olsun yani.
Olamaz abi ya. Gayet güzel yaptım bilgisayarlar.
E oğlum onları koymayacağız zaten.
Gerçekten öyle mi?
Öyle abicim öyle, onları koymaman lazım, senin yanlış yapmışsın.
Neyse bağım ilk başta Tominik'ini bir tane Tominik'ini böyle attık arkadaşlar. Bir tane Kaan'ınkini attık. Bir tane daha Tominik'ini attık. Bir tane de Kaan'ınkini attık. Vallahi çok heyecanlıyım. Aa, vallahi patladı gitti bile zaten. Böyle arkadaşlar 3 oldu. Böyle de vallahi 4 oldu. Böyle de vallahi 5 oldu dersen ne yazık ki hayatta kalamadı yani. Böyle bir şekilde hayatta kalamazsın zaten.
Olamaz abi ya, ne yapalım, tahta nasıl korusun abi?
Vallahi bilmiyorum yeğenim koruyacak. Vallahi Kaan'ınkini arkadaşlar. Kaan'ınkini şimdi 3 tane atalım. Böyle 3 tane. Oha Kaan'ınkini paramparça oldu oğlum. Kaan'ınkinde bir tane odun kaldı lan. Bir tane odun kaldı Kaan seninkinde.
Olamaz abi, olamaz ya.
Vallahi neyse arkadaşlar, Kaan da ben de kaybettik abicim. İkimiz de kaybettik ne yazık ki. Benimki bu halde böyle içerisi biliyor. Kaan 2 zaten arkadaşlar bir tane odun kalmış. Bunu da kırayım bari, Kaan 2 tam olsun.
Olamaz abi, nasıl oluyor ya?
Vallahi kaybettik abicim, yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, siz eğer diyorsanız şu an sağ soldaki çıktı. Onu tıklamayı unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar, sağ soldaki tıklasanıza. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.